Bizim yani Elazığ'da ev fiyatlarının şu zamanda düşmesini bekliyorduk. Düşmemesinin sebebi de neler? Şöyle şurada çekimde size göstereyim mesela. Buraları mesela yeni yeni yıkıyorlar. Biz dedik ki hepsini birden yıkarlar. TOKİ'ler bittiği zaman milletin hepsi yapılırdı, hepsi taşınırdı. Ama bizim dediğimiz gibi olmadı. <clears throat> Şu an mesela TOKİ'lere göçen arkadaşların evleri boşalınca yeni yıkılanlar oraya taşınıyor. O yüzden fiyatlar biraz yüksek olarak devam ediyor yani. Şu an bizim hesabımıza göre %60 ile %70 arası Elazığ'da yani ev sektöründe mesela dükkanlarda olsun, evlerde olsun kira artışı yaşandı yani.
Fırsatçılık yapan kadar da yani vatandaşına, hemşerisine destek olan da oldu. Mesela biz bunu da gördük. Bir gün bir tanesi benim yanımda bir ev sahibini aradı, dedi ki kiralık daireniz var. Adam da dedi ki işte ağır hasar mı, az hasar mı belli olsun dedi. Senden 100 lira da aşağı alırız dedi yani. Bunu da gördük. Ama 1000 liralık eve 2000 lira isteyen, 1500 lira isteyenleri de gördük. Şimdi bizim Elazığ'ımız şu an biliyorsunuz ki yani biz abartmadan konuşalım, bir 5 sene çok rahat geri attı. En geç bir sene içinde yani düşeceğine inanıyoruz. Çünkü neden bir sene içinde düşeceğine inanıyoruz? Bu daireler bitmeden buradan taşınanlar o boşalan, TOKİ'lere gidenlere taşındıkları için bunların yerlerinin bitmesi lazım. Bu yerler bittiği zaman mesela bir sene içinde biter inşallah. O zaman ne olacak? Çok daire boşta kalacak. O zaman kira düşecek inşallah.